Hadi gel İngilizce oynamaya çalışalım.
İngilizce bilmiyorum ki abi. <laughs> İngilizce.
Sana Allah tarafından vahiy geliyor, sıkıntı yok arasında.
Tamam.
Challenge şu. İngilizce değil, bütün yabancı diller challenge. Yani ne biliyorsan.
Tamam. Türkçe var o zaman.
Kürtçe de olur.
Abi şaka bakın vakedim ya. Gel.
<laughs> Come here, come here, come here bro. One knock, one knock, one knock, one knock, one knock. Yeah, this YouTuber, this YouTuber, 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 fuck YouTuber, fuck YouTuber, fuck, fuck, fuck.
Okey. YouTuber.
Ya koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Yat lan aşağı.
Adam ya işte geldi ya adam ya. Yalnız elimize veriyorlar.
Böyle vuruyor böyle. Halas, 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 halas. Habibi.
Salas salas.
Yallah, yallah, yallah. Loot, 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 loot.
Yeah, finish finish finish. Come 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 come.
Finish, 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 finish. Bitti, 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 bitti. Ya, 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 ya.
Ne kadar İngilizce cümle vurarsam o kadar iyi.
<laughs> Oh!
Tuli.
Çaldı killimi Bitch.
Klip çaldı.
Fuck you.
O ne demek abi, do you hear me bu arada?
Beni duyuyor musun?
He. Lan hayret lan, ilk defa.
Sen bir dakika, sen, bir dakika.
<laughs> İlk Kur'an çarpsın bilmiyordum.
<laughs>
Vallahi yemin ederim bilmiyorum.
Sen bunu bilmeden doğru yerde doğru cümleyi nasıl söyleyebilirsin oğlum?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah tarafından İngilizce cümle mi geldi içine?
Bak sen
Ben onu anlamadım.
genelde şey diyorsun Araplarla konuşurken do you hear me bilmem bir şey bir şey Arap teyyare.
Yeah.
Do you hear me dedim, vallahi bilmiyordum.
Yeah.
Yeah mi? Tamam şey, do you hear me? Yes. Devamı yok abi. <laughs> Bu kadar.
Arabico teyyaro.
Büyü yapabilir miyim?
Hello, hello, bro, bro, come to Churchville. Come to Churchville. Let's go.
Dostlar hepinize selamlar. Ben Carl. Arkadaşlar bugün Vural abiyle Doğmen Squad çekiyoruz ve bilin bakalım ne eksik?
Ne eksik?
Like eksik.
Senin kolun eksik.
Dostlar <laughs>
Ananı satayım ya. Nasıl aşağı düşüyorum ya.
kanalımıza abone değilseniz abone olun.
Video begin. Video begin.
Lan abi kilimi çaldı.
Yok lan.
Vallahi ben sıktım ona bak.
Saçmalama oğlum.
Kayıt var, kayıt var, kayıt var.
Oğlum saçmalama lan.
Ben kimse almam lan.
Hadi gel İngilizce oynamaya çalışalım.
İngilizce bilmiyorum ki abi. <laughs> İngilizce.
Sana Allah tarafından vahiy geliyor, sıkıntı yok arasında.
Tamam. Kill me, kill me, kill me, kill, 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 kill.
Let's go, let's go, let's go. Kill me, kill me. Okay, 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 kill you. I am kill you. Yeah.
Hayır, no, no, o değil, o değil, o değil.
No. <laughs>
Gel, yanlış oldu, yanlış. Gel, gel, gel. Buradan. Lan adam, adam.
Let's go, let's go, let's go. Yeah, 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 yeah.
Onları.
Yeah, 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 yeah.
Oy, oy, oy.
Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. Finish, finish. <laughs> Oğlum.
Teyyare, kambora, kambora.
Kambura, Kambura. Yeah, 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 yeah.
Aldık, aldık.
Come here, come here, come here, bro. One knock, one knock, one knock, one knock, one knock. Yeah, yeah, this YouTuber, this YouTuber, YouTuber.
Okey. YouTuber. Oo, YouTuber, YouTuber.
YouTuber, finish, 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 YouTuber, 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 fuck YouTuber, fuck YouTuber, fuck, fuck, fuck.
YouTuber, finish, finish.
Ya koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Two, two hunger, two hunger.
Yeah.
Oh, no, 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 no. Here, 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 here. One here, one here. Yeah, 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 yeah.
Abi tamam, bırak artık İngilizceyi.
Go, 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 go. Enemy's dead, enemy's dead.
Elimizde head, elimize veriyor head.
Yeah. Okay. Oh, wow.
Ana! Oğlum.
What the fuck, man? What the fuck, bro?
Ya koyun.
Behind, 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 behind.
Do you hear me? Tamam. Ne yani?
Okay. Loot, I am loot, I am loot. Drink, drink, drink of energy.
Drink drink al iç.
Okay.
Tamam. Enemize.
Let's go, yallah, yallah. Let's go.
Yallah Arabi.
Oğlum ya şey bak, challenge şu. İngilizce değil, bütün yabancı diller challenge.
Tamam.
Yani ne biliyorsan.
Türkçe var o zaman.
Kürtçe de olur.
Abi şakete bakın vakedim ya.
<laughs>
Gel gel gel. Gel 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 gel. Tüm diller var dendi bana abi. Gel gel buraya.
Oh, wow. Two player, two player in here.
Ye ye ye.
One knock, one knock, one knock, bro, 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 bro.
Aa.
Come here, come here, come here, guys.
Hey hey hey. Burada da var. Burada.
No, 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 no. Knock, knock, knock. Yes, yes, yes.
Okey okey okey. Geldim geldim.
Yallah, yallah, yallah. Şibab, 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 habibi.
Ye ye ye. Vallahi bir bok anlamıyorum arkadaşlar. Siz de bu videodan bir bok anlamıyorsanız like atmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar bu konsept Karıl'ın kanalına özel. Kanka şey, kanka ne oğlum? Karıl.
He kanka. He kanka geldim.
Gel gel, önümde, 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 önümde. Önümde, önümde.
Geldim kanka.
2 2 2 2.
Tamam. Tamam kanka.
Sıkıntı yok, rahat ol, rahatına bak, rahatına bak. Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Tek olun ben.
Vural Hava Yolları uçuşa iyi, iyi uçuşlar diler. One knock, one knock, one knock, one knock. Yallah, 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 yallah. Enemies dead. Enemies. Orada, orada, orada. Two play, two play.
Aldım bunu da.
Okay.
Aldım bunu da.
Nice, nice, nice. Last, last one, last one, last one. Here, here, here. Last one, last one, last one.
Gel.
Yeah.
Helal be.
Halas, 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 halas. Habibi.
Halas halas.
Yallah, yallah, yallah. Loot, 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 loot.
Ye ye. Finish finish finish. Come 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 come.
Finish, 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 finish. Bitti, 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 bitti. Yeah.
Ne kadar İngilizce cümle vurarsam o kadar iyi.
<laughs> Aa, şurada da rakipler vardı.
One minute. One minute.
Enemies dead, enemies dead, enemies dead, enemies dead, enemies dead. Baba, baba, baba. I have kit lazım, kit.
O headshot değil canım. Yok. One HP, one HP, one HP. Bir dakika.
Okay, siz yat, yat. Yatış, yatış. This is warning, warning.
Geldim, bekle, bekle. One minute.
Enemies dead, here, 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 here.
Ye ye ye. One minute, one minute.
One knock, one knock, one knock, one knock.
Oo.
Yeah. Dakika, wait, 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 wait.
Arkadan bir geliyor. Ye. Bot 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 bot. Geliyor orada.
Önüm, önüm, önüm.
Tamam. Onun İngilizcesi.
Here, here, here.
Abi.
Oh, behind, behind. Oy, canım yok.
Son can bas sıra yapacak.
Canım yok.
Can bas bakıyor sana.
Kit arıyorum.
Gösterme. İyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi.
Tamam, tamam, tamam. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Bir dakika.
Tamam, sıkı. Beni bitiremez, beni bitiremez.
Sen bitme, bitme, bitme. No problem, ben görmüyorum.
5 minutes later.
Okay, I am coming, I am coming you.
Frank yaptım.
I am coming you. Ah!
Lan.
Ah!
Abi.
He's coming. Ah!
Burada, burada, burada. Heh, gel abi gel.
Ah! Okay.
One minute.
Stop, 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 stop. Okay. First aid kit.
İtoli.
Oh! Çaldı killimi.
Klip çaldı.
Bitch! Fuck you. Kar 98 shot. Ready? I'm ready. What the fuck?
Hey, ready.
Body, body shot. Shooting body.
Yat lan aşağı.
Adam ya işte geldi ya adam ya. Yalnız elimize veriyorlar.
Böyle vuruyor böyle.
Kız.
Araba araba. Wow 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 car.
Lan abi dur, canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Car car is here. Car here. Okay okay okay. Can yap, can yap. Oh. Tunak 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 tunak. Tunak tunak tunak. Wow wow wow.
Çaldım çaldım çaldım.
Wow, this is manyak loot. Ananı. Behind behind behind. Body shot. Low HP, low HP. I am not cover.
Al one minute, one minute.
I am not cover. I have fişek.
One kick.
I have flare gun.
Yeah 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 boy. Vallahi bir bok anlamıyorum ama. Yeah boy dedim.
Bro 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 bro. Bro. Here here here.
Tamam, okey okey okey. Önümüzde var aşko. Ay şey önümüzde var.
<laughs>
Pardon vallahi.
Salak, pardon dedikten sonra İngilizce mi konuştun sanki anasını?
<laughs> Tamam bekle o.
Aa, bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Önüm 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 önüm. Do you hear me?
Şibab şibab, yeah yeah yeah. Stop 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 stop, wait me.
Okay.
Önüm var, önüm var. Carl, direkt önüm var. Aa, burada. Oğlum. Aa, zıplıyor bu.
Kanka leşim yok. Vurayım mı lan? Dur bir dakika.
Bir dakika lan, vurma oğlum ya, vurma çocuğu.
Vurmayacağım.
Hello. I am English. I am English.
Abi selamünaleyküm.
English, Kurdish, English.
I am English, English, only English.
Abi Türk'üm Türk'üm abi Türk'üm Türk'üm.
Yeah, we are English.
Abi nasılsınız abi?
Şükran, şükran.
What? Turkish, Turkish,
You
Abi Allah çarpsın abi.
Turkish.
Abi bir şey diyeceğim abi. Allah çarpsın abi. Sizin yanınıza hiç ghostlamıyorum. Kur'an çarpsın abi.
I am English. Bro, how are you?
Abi. Abi iyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
What is your name?
Abi durumun nasıl? My name is Serkan abi.
Ha, <laughs>
My name is Serkan.
Abi al abi al abi abi al abi.
O.
Al abi al.
bro, how old are you?
Bak İngilizce sıfır. Yemin ederim ki.
Are you cola?
Abi sen nerelisin abi?
Turkish, Turkish, Turkish.
Yok artık lan, nasıl lan?
Allah. Allah kurtar sen tut sen tut.
Sen dal. Hadi aslanım, Türkçe'ye döndüm.
Sen abi sen tut ben bakıyorum abi.
Hadi aslan. Lan mermi yok.
Sakin olun.
Abi mermi.
Sakin. Kit ver, kit ver. Kiti ver. Lan kiti ver.
Verdim, verdim, verdim.
Lan kiti.
Al abi al abi al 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 al.
Tamam. <laughs> Sen karışma, sen karışma. Sen sakın ateş etme.
Vur vatan aşkına. Dilim vur. He? Fuck you bro. Fuck you.
Ne oldu lan?
Fuck you.
Ne oldu lan? Exodus. Oğlum sen mühendissen biz senden daha mühendisiz lan. Adamın ağzına sıçarız lan biz. Kanal asla affetmez.
Fuck you bro.
Kanal asla affetmez lan engineer. Okay, energy drink.
Oo.
Yeah.
Oğlum git git uzaklaş. Arkada bekle, arkada bekle. Ban yiyeceğiz.
Hilim yok. Hil getirebilir.
Olur abi olur abi
<laughs>
Ya
beklerim abi.
Allah'ına kavuş.
ananın gözü. Dokun dokun dokun. Arabayla rushlayabiliriz. Dokun, acil dokun.
Bekleyin abi geldim abi.
Oğlum sen de
Fuck you.
Yardımınıza geldim de.
niye her düştüğümde geliyorsun?
Adam nerede
Yardım lazım değil ya. Victor Reis. Bir git ya.
İşte geliyor özel harekat.
Dostlar videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Video begin.
Abone olmayı. Video beğen, yorum at, like at.
Abi bu 4x. An oy! Başka yer geldi, başka yer geldi. Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf.
Victor Reis. Oo, şurada dokun, şurada.
Yasin abi. Yasin abi
Aa.
Şurada dokunman lazım.
veriyor mu?
Carl bu taraftan sıktı, haberin olsun, dikkat et. Tamam, burayı görmüyor da. Kit var mı Carl? AVM'si var adamın.
Var var.
Oğlum niye herkes burada?
Aa yok.
Bunlar bakmıyor da.
İki.
Bunlar gitmiş mi acaba oradan? Hala cidden oradalar mı onlar?
Aldım aldım aldım. Enseme vurdu bir tane.
Gel bana, tamam gel.
Vurdu.
Sen bana arabayı salarsın, ben cam basarsın, ben sürerim.
Aha vallahi kaçırdım ama abi bir tane tekerleği yok aracın. Sıkıntı olur mu?
Adamın lootunu adamın lootunu bulabildin mi?
Yok yok bulamadım.
Tamam, sıkıntı yok, rahat. Şimdi Carl.
Yo.
Ben bunlara çok uyuz oldum Carl. Bunlar safe mi şu an?
Ben de çok uyuyorum.
Bir baksana.
Değil.
Değilse tamam.
Değil. Tamam in burada, in burada.
Tamam, buradan da tutarız. Bunlar çıkacak ya.
Evet çok kasıyor.
Aa çıkıyor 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 Carl çıkıyor.
Allah'ına kavuş.
Carl sprey.
Allahu Ekber.
Daha görüş açımız var.
Vurdum, çok yedi, çok yedi.
Durdular orada. Ay headshot yedi son anda.
Abi öldük abi. Abi.
Canları yok. Carl vur artık. Abi adamlar şey popolarına bal sürmüş Carl. O adamların ne olursa olsun vuruyorsun bak. Sana o kadar söylüyorum. Ölmek var dönmek yok. Rahat ol. Gir, seri gir. Ana.
Adam adam.
Oğlum korktum.
Sıkıyor bu, sıkıyordu vallahi sıkıyordu. Vallahi sıkmayacak.
Tamam.
İndim aşağı.
Squadlarda iki kişiyseniz elinizden gelince araç kullanmayın arkadaşlar bu arada.
İndim aşağı. Bilgiyi yayalım mı abi?
Bu bilgiyi yaymayın, gizli bilgidir.
He anladım. Bilimsel olarak mı?
Gel drop'a biz gidelim. Bilimsel olarak hem de şey tarihsel olarak PUBG Mobile'in tarihinde birçok kez örneği yaşanmıştır. O sebepten kesinlikle uygulanmalı yani, gel.
Nerenin yalan abi bu?
Ebenin yalanı senin. Senin ebenin yalanı.
Ha.
Tamam mı?
Olur olur <laughs> yeriz yeriz.
O kastı burası kar.
Carl online, Carl geliyor.
Aa Carl bir dakika, çok saçma bir kasma var. Çevreye bir dikkat etsene.
Lan araç araç.
Evet arkan. İki düştü. Oynuyorum.
Arkandayım arkandayım geldim. Geldim geldim geldim. Helal be.
Hele.
Bir bok yapamadım maç.
Bitti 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 bitti. Carl adamı gördüm, vurmak üzereyim.
Info ver, info ver.
Carl adamı gördüm şurada.
Info çıkıra.
Carl orada, çok coversız duruyorum bilerek. Body çaktım, sen de üzerine body çaktın.
İşte ya.
İki tane body ile uğurladık.
Ekip ya.
<laughs>
Adam Allah'ına kavuştu ben sana diyeyim.
Info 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 Carl. Carl info.
Info veremiyorum abi.
Carl. Düştü.
Oha! Oha nasıl çaldın onu?
Okey.
Başka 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 başka.
Abi bir şey değil mi? Hayatımda gördüğüm en iyi hırsızsın abi bu arada.
Ya yürü git lan, chatim görüyor benim Kamil.
Abi bunu tavalayalım mı? Şurada hemen bu bot. Hemen şurada şurada. Bak.
Ama şimdi bu bak bu Türktü.
Kolu gözüküyor. Bacağına sıkayım.
Beni dinle, beni dinle. Bu Türktü, o da Türktür oğlum, ayıp olur, yazık günah.
Aa vallahi görmedim. Gel.
Bakayım, aa bak tipe. Ne kadar ana <laughs> ne kadar masum zıplıyor baba.
Gel. Ayağına sıkacak. Vallahi sorry sorry.
Oğlum sen topu niye insanların topuğuna sıkıyorsun Kamil?
Sıkmadım ama.
Tamam, niye sıkmayı düşünüyorsun?
Oha tepeme çıktı. Tepeme çıktı.
Oh yeah man.
Abi arkandayım ben.
<laughs> Ya senin keline kurban ya. Lan çok da baktırmıyor ha.
Çıkar bir daha çıkar, bir daha, bir daha çıkar, bir daha çıkar reis. <laughs> Tipe bak ya.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi. <laughs> Sardı. Sarıyor.
Sardı, sarıyor.
Faydalı. Bak bu Victor faydalı. Victor Reis bir ateş alabilir. <laughs>
5 minutes later.
Yeter.
Kumar mı oynuyoruz?
İlk kim?
Biz sıra sıra mı?
Aynen kumar oynayalım.
Sıra sıra. Tamam, sıra sıra. İlk öncelik senden, sonra Victor Reis.
Tamam. Tamam bekle. Bindim. Bindim. Lan abi öyle değil. Ya. Ya.
Oğlum ben ne bileyim, ben anlamadım ki.
Liyakatını düşüreyim mi?
Hayır canım, sakın öyle. Oğlum ben anlamadım ki konuyu. Victor Reis, sen adamın dibisin, gel gel.
Ay.
Gel gel, sana can kurban. Bizi patlat da hadi gidelim. Sana bin feda olsun. Senin keline kurban.
Belli ki ya.
Puh, senin keline kurban.
Oha ok işareti var lan. Kafaya.
Oğlum kafada Azerbaycanlıymış bir de ya.
Kafada.
Adam ya.
<laughs>
Adam geldi adam.
Ya yok ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse dur.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Video sonuna getir.
Oğlum bu ben oğlum burada kili ben almışım. Bunu benim kanala atalım biz en iyisi. <laughs> Oğlum niye susuyorsun? Konuşsana. Lan karıl. Ben şaka yaptım lan, öldürme <laughs> bunu böyle dedim diye. Alo. Ama çok, gerçekten boktan oynadığını kabul ediyor mu? <laughs> Oo, liyakatımı düşürmüş şerefsiz. Senin ağzına sıçayım. Lan Carl. Lan oğlum niye liyakatımı düşürdün lan?
Arama.
Niye liyakatımı düşürdün?
Düşürmedim ki.
Lan %80 yazıyor liyakatım.
Yemin ederim, yemin ederim bak kanadı var. SS'i var abi. Kayıt var. Sıkıntı yok.
Sen nasıl böyle bir şerefsizlik yapabilirsin?
Abi düşürmedim ki, üstüne getirdim sadece.
Oğlum bak liyakatıma. Sana bir şey diyeyim mi? Bunu sen mi yaptın, doğru söyle. Başka kimse yapamaz.
Yani mantıklı olarak düşünürsek muhtemelen ben yapmışımdır.
Oğlum niye böyle bir şey yaptın sen?
Abi hayır, üstüne getirdim.
Ne demek üstüne getirdim oğlum? 80 diyor liyakat.
Abi sanki dünyanın sonu bir daha yükseltiriz işte, hadi gel git.
Oğlum nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya bana?
<laughs> Allah.
Bir daha böyle bir şey yapma lan.
<laughs> Abi istersen yarın hesabını çal. Liyakattan ne?
Babaya atarsın şimdi bu videoyu. Atmayacağım ki, ben atacağım.
Hayda. Olur abi bu arada. İyi de video.
<laughs>
17 leş sende vardı çünkü.
Oğlum bunu kabul etme. Kabul edince hiç zevkli olmuyor. At lan bana. <laughs>
Dostlar videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Vural abinin kanal linki açıklama kısmında. <laughs> Ya ananı avradını var ya, internet gitmiş ya. Ya internet gitmiş. Dostlar her neyse videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu internetin ben